Kart arayacaksak yok. Mayın var. Bir dakika, yaratık mı lan o?
Yaratık yaratık, evet yaratık. Yaratık.
Yaratık mı o?
Evet yaratık.
Evet, yaratıklı. Duydum nefesini, tamam. Gel.
Orospu oyun ya bak.
Bak kapıda numara yok da.
Biliyorum. Evet.
Haberin olsun. Bıcı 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 bıcı. Orospu çocuğu oyun çok şey getiriyor. Yaratık spamlamaya başladı. Ha bir de mayın var.
Büyük ihtimal bizim şanssızlığımız ya. Dur bekle.
I am the storm.
Oğlum Wall Dweller sandım seni bir an.
<chuckles> Şu gacha oyunlarını salıp amına koyayım animasyona uğraşsam aslında.
Ne uğraş ya cidden.
Yok kanka, yani edit şeyine uğraşasım geliyor ama hani amına koyayım Adobe yok, bir şey yok. CapCut'ta ne yapabilirim bak amına koyayım.
Amına koydum. Oyuna yatırdığım paraların sakla birazını şey yap.
Oğlum alt tarafı 30 liraya Belkin alıyorum.
Para yok, para yok diyor bana bir daha.
30 liraya Belkin alıyorum.
Lan amına babaannem 1000 lira vermiyor mu zaten her hafta?
Ya şimdi oğlum biz 6'lı 7'li bir oyun oynayacağız. Oyun çıkıyor amına koyayım. 700 lira ona gidecek şimdi.
Ya oynama oğlum.
Benlik bir durum değil. Pandemonium.
Az siktir.
Nasıl oğlum ya? Oğlum saçmalık lan.
Özlemiş. Lan es geçti.
Hepsi mi geçti?
Valla.
Ben fight diyorum kanka.
<laughs> At at.
O bazen oluyor. Mehmet de bana da oldu. Bu arada zorlaştırmışlar gibi ya.
Dur, dur bak klip alayım.